Azerbaycan'la Ermenistan bir kez daha çatışma haberleriyle gündemde. Peki yirmi altı yıldır tekrarlanan bu gerginliğin sebebi ne?
Keen to strengthen his country's influence in
Bunu anlamak için Sovyetler Birliği'nin kurulduğu döneme gitmek gerekiyor. Çünkü Dağlık Karabağ, Azerbaycan ve Ermenistan için neredeyse yüz yıllık bir sorun alanı. Azerbaycan ve Ermenistan bin dokuz yüz yirmi ikide Sovyetler Birliği'ne katıldı. Bir yıl sonra Moskova, Dağlık Karabağ'a Bakü'ye bağlı özerk bölge statüsü verdi. Ermenistan yönetimi bu kararı hiçbir zaman kabul etmedi. bin dokuz yüz seksenlerde Sovyetler Birliği dağılırken Dağlık Karabağ nüfusunun yüzde yetmişini oluşturan Ermeniler Bakü'den ayrılmayı talep etti. Ve on sekiz Ekim bin dokuz yüz seksen yedide bugünkü çatışmalara uzanan sürecin temeli atıldı. Dağlık Karabağ'ın Çardaklı köyündeki Ermeniler Azeri nüfusa saldırı düzenledi. Şubat bin dokuz yüz seksen sekizde Dağlık Karabağ Ulusal Konseyi üyesi Ermeni vekiller Ermenistan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'ne bağlanmayı talep etti. Bakü ve Moskova talebi reddetti. Bölgede Azeri ve Ermeni nüfus arasında yaşanan çatışmalarda çoğu Ermeni otuzdan fazla kişi hayatını kaybetti. Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda Moskova, Dağlık Karabağ'ın yönetimini doğrudan Bakü'ye devretmişti. bin dokuz yüz doksan birin Mayıs ayında Sovyet ordusu tanklarını Azerbaycan askerleriyle birlikte Dağlık Karabağ yakınlarındaki binlerce Ermeni'nin yaşadığı bölgeye sürmüştü. Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra bölgede tansiyon arttı. Bağımsız Azerbaycan Cumhuriyeti bin dokuz yüz doksan bir sonunda Dağlık Karabağ'ın özerklik statüsünü kaldırdığını açıkladı. Dağlık Karabağ Meclisi ise on Aralık bin dokuz yüz doksan birde bölgedeki Azerilerin boykot ettiği bir referanduma dayanarak Azerbaycan'dan ayrılmak istediğini duyurdu. Bu sırada Ermenistan da bağımsızlığını kazanmıştı. Dağlık Karabağ Meclisi bin dokuz yüz doksan iki başında bağımsızlığını ilan ettiğinde bunu tanıyan tek ülke Ermenistan oldu. Ardından çatışmalar yoğunluk kazandı.
Şubat bin dokuz yüz doksan ikide Hocalı'da Ermeni silahlı grupların baskınından kaçmaya çalışan en az yüz altmış bir Azeri hayatını kaybetti. Silahlanan Dağlık Karabağ'daki Ermeni birlikleri boşaltılan Suça kentini ve Ermenistan'ı bölgeye bağlayan Laçin koridorunu ele geçirdi. İki yıl süren ve bin dokuz yüz doksan dörtte sona eren savaşta otuz bin kişi hayatını kaybetti. Dağlık Karabağ bölgesi ile Rayon adı verilen yedi bölgede Ermenistan tarafından işgal edilmiş oldu. Bu rayonlarda yerleşim yok, sadece Ermeni ordusuna bağlı askerler var. Bu durum Dağlık Karabağ'la Azerbaycan arasındaki bağlantıyı kopma noktasına getirdi. Bölgede kalan yaklaşık altı yüz bin Azeri de mülteci durumuna düştü. Mayıs bin dokuz yüz doksan dörtte ateşkesi sağlayan Bişkek Protokolü imzalandığında savaş resmen sona ermemiş ve itilaflı bölgeler üzerinde anlaşma sağlanmamıştı. Bu durum yirmi altı yıldır geçerliliğini koruyor. Ermenistan yıllar içinde bölgeye kara ve demiryolu ulaşımını güçlendirdi. Dağlık Karabağ'la Ermenistan'ın bütçeleri tek bir çatı altında toplandı. bin dokuz yüz doksan dörtte sorunun çözümü için Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı önderliğinde Minsk grubu oluşturuldu. Türkiye'nin de üye olduğu, Fransa, Rusya ve A B D'nin başkanlık yaptığı grup, yirmi dokuz Kasım iki bin yedide iki tarafın da olumlu yaklaştığı bir plan ortaya koydu. Madrid Prensipleri adı verilen plana göre rayonlar Azerbaycan'a teslim edilecek, Dağlık Karabağ'a ara statü verilip nihai statü için görüşmelere başlanacak, Ermenistan'la Dağlık Karabağ arasında koridor açılacak, yerlerinden edilmiş kişiler topraklarına dönecek, Agit tarafından bölgeye barış gücü gönderilecekti. Ancak iki bin yediden bu yana cephe hattında zaman zaman çatışmalar devam etti. Ateşkes ihlallerinden iki taraf birbirini sorumlu tuttu. Her seferinde birkaç gün süren ve gerilimi tırmandıran çatışmalar sonrası yirmi yılı aşkın süredir devam eden statükoya dönüldü. Zaman zaman üst düzey görüşmeler de yürütüldü. Azerbaycan, Ermenistan'ın işgal ettiği topraklardan çekilmesini talep ediyor. Ermenistan ise Dağlık Karabağ'a kendi kaderini tayin edeceği bir statü sağlanmaması halinde bunu yapmayacağını duyurdu. Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından Ermenistan hem askeri hem maddi anlamda büyük ölçüde Rusya'nın etkisini hissetmeye devam etti. Ermenistan'da Rus ordusuna ait üsler de bulunuyor. Ülke Rusya öncülüğünde oluşturulan Avrasya Ekonomik Birliği'nin de üyesi. Moskova, kendi liderliğinde bir uluslararası gücün bölgede barış gücü olarak konuşlandırılmasını istiyordu. Bakü'de, Erivan'da bu plana karşı çıktı.
Son olarak iki Nisan iki bin on altıda iki ülke orduları arasında cephe hattında yeniden çatışmalar başladı. Dört gün süren çatışmalarda iki taraftan da aralarında sivillerin de bulunduğu onlarca kişi hayatını kaybetti. Çatışmaların ardından bir kez daha başlayan kapsamlı müzakereler daha öncekiler gibi sonuçsuz kaldı. Temmuz iki bin yirmide daha önce hiç çatışma yaşanmayan Azerbaycan-Ermenistan sınırının Tovuz bölgesinde ağır silahların da kullanıldığı çatışmalar çıktı. Rusya, güvenlik alanında işbirliği içinde olduğu Ermenistan'a açık askeri destek vermezken, Türkiye yeniden Azerbaycan'dan yana tavır aldı. Eylül ayında ise Dağlık Karabağ bölgesinde çatışmalar başladı. İki taraf da bir kez daha birbirini suçlarken Türkiye Azerbaycan'a destek veriyor. Ermenistan ise Türkiye'yi gerilimi artırmakla suçluyor. Dört yıl aranın ardından yeniden başlayan çatışmalarda sivillerin de aralarında bulunduğu onlarca kişi hayatını kaybetti. Ateşkesi sağlamak için bir kez daha devreye giren uluslararası toplumun savaşı kalıcı olarak sonlandırıp sonlandıramayacağı ise henüz belirsiz.